Değerli arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Bilgin Motor'dan hepinize merhabalar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün farklı bir konuya değinerek karbüratör konusuna değineceğiz arkadaşlar. Ee, video başlamadan önce arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bir dünya izlenme geliyor arkadaşlar. Bunun farkındayım ama e, videoyu alt kısımdan e, beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bana destek olursunuz. Şimdi arkadaşlar e, size isteklerimi sundum. Umarım e, dediklerimi yapmaktan aciz değilsinizdir. Hepinizin bunu yapabileceğini biliyorum arkadaşlar. Bunu yaptığınız için yapıp yapmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar geçiyorum karbüratör konusunda. Karbüratör konusunda arkadaşlar neye değineceğiz? Şuna değineceğiz arkadaşlar. Örnek elimde bir tane e, <coughs> iki yüz on bir M S Stil'in arkadaşlar karbüratörü var. Bu karbüratörlerin e, neden bozulduğu ya da e, bu karbüratörler arkadaşlar neden işlevini kaybettiği hakkında size biraz bahsedeceğim. Bu konuda da arkadaşlar ne yapmanız, ne yapmanız gerektiğini size tavsiye edeceğim arkadaşlar. Örnek burada gördüğünüz karbüratörlerden arkadaşlar Çin karbüratörü var. Eski, çok eski bir e, Valpro karbüratör var. Çok eski gene otuz sekizlerde, elli birlerde, e, Castor'larda kullanılan Tilitson karbüratörler var arkadaşlar. Bu karbüratör inanın ki benim, benim yaşımdan üç katı, belki de sizin izlediğinizden, izleyicilerimizin yaşı kadardır arkadaşlar bu karbüratör. Yani en az elli senelik bir karbüratör var elimde. Burada gördüğünüz gene arkadaşlar bir Tilitson karbüratör. Burada bir tane Valpro karbüratör var, yan sanayi. Burada arkadaşlar gördüğünüz sıfır sekiz Stil'in eski model bir Stil'in arkadaşlar orijinal Tilitson karbüratörü arkadaşlar. Bu karbüratör en az elli senelik arkadaşlar. Bu karbüratör işlevini niye kaybetmiyor, niye kaybediyor? Bu konuda size şimdi konuşacağız arkadaşlar. <coughs> Mesela bu karbüratör arkadaşlar sıfır yetmişin arkadaşlar yan sanayi karbüratörü, gördüğünüz karbüratör. Dediğimiz gibi arkadaşlar şimdi burada iki yüz elli üç R P X'in arkadaşlar e, Husqvarna çayır testeresinin e, karbüratörünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu karbüratörlerde neden sıkıntı çıkıyor, niye sıkıntı çıkıyor? Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş size anlatmaya başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Şimdi arkadaşlar e, karbüratörün bozulmasının birinci ana unsuru arkadaşlar siz, yani kullanıcılardır. Bunun e, suç fabrikada bulunabilir ama burada asıl yük payı arkadaşlar sizdedir. Ama örnek olarak şundan da bahsedebiliriz. E, karbüratörler hatalı olarak e, çıkışları da var. Örnek Husqvarna iki yüz otuz altı modeli arkadaşlar. Bu model karbüratör çıkışlı arkadaşlar fabrika çıkışlı arızalıdır. Bunun fabrikada kabul etmiş ve belli bir sayıda ürettikten sonra üretimini durdurmuştur. Bu modeller istisnalardandır arkadaşlar. Böyle her motorun karbüratörü karb-, e, fabrika çıkışı bozuk değildir. Bunun ana etkenleri arkadaşlar biz kullanıcılardır. E, sensin, bensin, Ahmet'in, Mehmet'in, bunlardır arkadaşlar. Şimdi karbüratör neden bozulur? <coughs> Birinci etken şudur arkadaşlar. Motorunuzda uzun vadede benzin bırakmak. Uzun vadede benzin bırakmak motorunuzda ne gibi hasarlara, ne gibi tahrişlere yol açar. Bu arkadaşlar birinci etken şu. Motorda karbüratör bıraktığımız zaman arkadaşlar benzin filtremiz bezdir. Bez ya da taş filtre dediğimizdir. Bu taş filtre arkadaşlar yağ ve benzin içeride kalıyor, kuruyor arkadaşlar. İçerideki benzin filtresinin arkadaşlar burada gördüğünüz, <coughs> şurada gösterelim size arkadaşlar. Burada gördüğünüz arkadaşlar e, bu içerideki bezdir arkadaşlar. Bu bezin içeride yırtılıp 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 arkadaşlar borudan direkt olarak e, karbüratöre gitmesiyle arkadaşlar karbüratörün tıkamasıdır. Karbüratörü tıkıyor arkadaşlar. Karbüratörden benzin geçişi olmadığı için motor hava ya da benzin ayarlarında arkadaşlar istenilen randımanı vermiyor. Verse bile yükte aynı randımanı vermiyor arkadaşlar. Motor gayet boşta güzel çalışıyor fakat yükte çalışmıyor. Bunu yapmanızlardan <coughs> Şimdi ikinci etken. Yine arkadaşlar motorda uzun vadede benzin bırakmak ve bu benzin arkadaşlar bir sezon, yani bu bahsettiğim olay bir ve iki hafta, iki buçuk hafta, bir ay içerisinde çok sıkıntı olacağını sanmıyorum ama arkadaşlar bu iki üç ay hele kış dönemlerinde makinenin üzerine benzin bıraktığımız zaman karbüratörümüz <coughs> bu benzin arkadaşlar karbüratörde kuruyor. Karbüratörde kuruduktan sonra karbüratörün içerisinde arkadaşlar insanın kılcal damarlarından, tabi Allah yarattığı kadar olmaz ama e, kul yapısı insanın kılcal damarları gibi arkadaşlar karbüratörün içinde benzin ve hava delikleri vardır. Bu benzin deliklerine arkadaşlar benzin giderken benzin içerisinde bir miktar yağ da vardır. Bu iki zamanlı motorların çalışma mantığına uygun olması şeklindedir. Bu yağ arkadaşlar, benzin biliyorsunuz oktan ve uçucu bir maddedir ama yağ uçucu değildir arkadaşlar. Benzin karbüratörden uçup çıkıyor ama yağ içeride kaldığı takdirde arkadaşlar işte o kısımda o kılcal dediğimiz noktaları yağ tıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra karbüratörümüz çalışmıyor, işte gaz basıyoruz yemiyor, motor yükte boğuluyor, bilmem ne bilmem ne arkadaşlar. Böyle birçok etken daha var. Bu ikinci etkenimiz. Üçüncü etkenimiz şu arkadaşlar. Motora benzin koyduğumuz zaman örnek arkadaşlar bu karbüratöre. Motor benzin yerine arkadaşlar bunu çok gördüm, çok da yaşayan illa olmuştur. Takipçilerimiz arasında da olmuştur. Su, işte benzin deposuna yağ koyma, e, benzin deposuna çamaşır suyu koyma, antifriz koyma, mazot koyma. Bunlar e, arkadaşlar <coughs> tuz ruhu bile koyan var. Tuz ruhu ya, şaka yapmıyorum. Siz oradaki beni izleyenler. Tuz ruhu bile koyan var ya. Şu karbüratöre adam tuz ruhu koyuyor. Tuz ruhu koyduğu zaman arkadaşlar karbüratörün diyaframlarında, e, bu gördüğünüz karbüratörün içerisinde arkadaşlar çok ince. Bu gördüğünüz üzerimde e, küçük bir naylon parçası gibi arkadaşlar içeride diyaframlar var. Bu diyaframların yırtılmasına neden oluyor. Bu diyaframların arkadaşlar delinmesine neden oluyor. Bu diyaframlar delindiği zaman arkadaşlar benzin ve hava ayarı olmuyor. Benzin yetersiz gidiyor, fazla gidiyor, aşırı gidiyor.
Bu şeyler arkadaşlar karbüratörün tıkanmasında büyük etkendir arkadaşlar. <coughs> Onun haricinde mesela örnek iki yüz otuz altının karbüratörünü vermiştik arkadaşlar. Bu iki yüz otuz altının karbüratörü fabrika çıkışlı hatalıdır. Bu hata işte motorun karterinden hava alması ya da e, contaların doğru olarak kesilmemesi, orantısız olarak yerleştirilmesi gibi birçok farklı nedenden kaynaklanmaktadır. Değerli arkadaşlar şimdi geldik bu karbüratörlerin bozulmasının nedenini size birkaç olarak bahsettim.
Babam istersen bak.
Bunun farklı etkenleri de var arkadaşlar. Tabi alternatif nedenler var.
Evet.
Bunlardan bazıları işte karbüratör herif ağaçtan düşüyor, kırılıyor bir tarafı, fark etmiyor arkadaşlar. Üst taraflarının çatlak olmasından sebebi bu üstten arkadaşlar karbüratör çatlak oldu mu oradan içeri hava alıyor.
Ne bu?
Motor doğru şekilde gaz yemiyor arkadaşlar. Bunu işte herif altta arıyor, pistonda arıyor, işte crankta arıyor, nereden hava alıyor diye. Tabi böyle küçük unsurlar var ama e, bunlar ustalık meselesi arkadaşlar. Böyle biz size en basit olan e, nedenlerden bahsettik.
Ben ararım. Benden bahsediyor.
Şimdi arkadaşlar <coughs> bu karbüratörler bozulduğunda örnek veriyorum bu karbüratör arkadaşlar sezonda e, dört beş, bunlar da bazıları bozuk karbüratör arkadaşlar, bazıları sıfır karbüratördür.
Ben de
Şimdi örnek bu iki yüz elli, e, beş yüz elli üç R P X'in karbüratörü bozuldu.
Ne oldu anlatayım.
E, ve bozulmasının nedeni şu olsun arkadaşlar, misal veriyorum. <coughs> Bu arkadaş bunda sezonluk bir sezon iki sezon benzin bırakmış ve karbüratör bozulmuş arkadaşlar. Bu karbüratör nasıl tamir edilir?
Başka mı?
Arkadaşlar bunun tamir takımı genellikle e, diyaframlarının değişilmesiyle oluşur.
Allah Allah.
Ama diyaframla arkadaşlar kurtarmıyorsa bu karbüratörün iç kısımdaki o bahsetmiş olduğumuz kılcal damarlardan işte tıkananlar vardır arkadaşlar. Bunun içinde tabii ki fabrikaların kendine özel bir sentetik madde var arkadaşlar. Bu sentetik madde su gibi düşünebilirsiniz.
Ben yanında odana gidelim.
Bu arkadaşlar karbüratörü komple çıplak hale getiriyoruz.
Odana.
Sadece arada gördüğümüz kısmı arkadaşlar, üst turbo kısımlarından bahsetmiyorum.
Olmadı.
Şu arada gördüğünüz, şu iki elimin arasında gördüğünüz kısmı arkadaşlar karbüratör o suyun içine arkadaşlar bırakıyoruz. Yaklaşık e, birkaç gün orada bekledikten sonra arkadaşlar tabi bunun yüzde yüz bir e, çözülme ihtimali yok. Burada arkadaşlar biraz şansa bağlı diyelim olay. E, Allah verdiyse çözülür diyelim.
Konuşma mı?
E, şimdi bunu sentetik maddeye bıraktığımızda arkadaşlar sentetik madde biliyorsunuz su her yerden geçebilecek kadar hassas ve e, <coughs> ince bir maddedir arkadaşlar.
Ha.
O sentetik madde arkadaşlar bu karbüratörün içindeki kılcal yerlere yayılıyor ve orada biriken ve kuruyan e, kurumları arkadaşlar o yağ lekelerini temizleyip açma şansı oluyor.
Onun çalışıyor mu? Bunlar çalışmıyor şimdi ben Bunlar çalışıyor.
Tabi dediğim gibi bu yüzde yüz bir çözüm değil arkadaşlar. Aynı bu neye benzer? İnsan beyninin arkadaşlar serebral emboli dediğimiz, yani beyin kanaması geçirerek beyin damarlarından birinin tıkanmasıyla insanın ölmesine benzer. Bazen biliyorsunuz bu beyin damarı açılır, insan yaşamaya devam eder. Allah verdiyse, ama bazen açılmayıp insan vefat edebilir. Bu arkadaşlar aynı özelliklerde ve aynı şeyle kurgulanabilir. Tabi bu benzetme arkadaşlar. <coughs> Sakın e, sormayın bana ki insan şeyleri nereden biliyorsunuz falan. O şekilde arkadaşlar bunun da çözümü böyledir arkadaşlar. Tabi bunu e, siz Farklı maddelere, işte benzine, işte e, antifrize bilmem neye yatırmaya kalkmayın arkadaşlar. Bu e, işi iki katına çıkarar, daha fazla hasarın oluşmasına yol açar. Bu yüzden arkadaşlar e, kesinlikle böyle bir işleme girmeyin. Şimdi yapmanız gereken şunlar arkadaşlar. Sezonluk olarak motorunuzda benzin bırakmamaya özen gösterin arkadaşlar. Bu birkaç gün ya da birkaç haftayı da kısıtlamıyorum bunu. Ee, arkadaşlar işiniz bittiğinizde ya çayır motoru ya da motorlu testere, jeneratör hepsi aynı kapsama girer. Karbüratör mantığıyla çalışan her malzeme aynı kapsamdadır arkadaşlar. Sezonluk olarak işiniz bittiği zaman karbüratörünüzden benzininizi deponuzdan çekin arkadaşlar. Motorunuzu çalıştırın. Rolantide o benzini yaksın arkadaşlar ki sonraki sezonu motorunuz e, sıkıntı yaratmasın arkadaşlar. Bu şekilde e, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.